Açıortay çocuklar bir açıyı ölçüleri eşit iki açıya ayıran ışına verilen isimdir. Yani açıortay çocuklar bir açıyı ölçüleri eşit iki parçaya ayıran ışın demektir. Örneğin hemen görelim. Mesela bir ABC açısı verilmiş. Yanındaki ABC açısının ölçüsü 60 derecedir diyor. Bu açının açıortayını çizelim demiş. Çocuklar ABC açısı burada görüldüğü gibi 60 derecelik bir açı. Bunun açıortayını çizmek demek 60 derecelik açıyı tam ortasından ikiye ayırmak demektir. 60 dereceyi tam ikiye ayırdığım zaman ne olur? Yani yarısını aldığım zaman ne olur çocuklar? 30 derecelik bir açı bulunmuş olur. Yani siz bunu 30 derecelik iki açıya böldüğünüz zaman bunu bölebileceğiniz ışına açıortay ismi veriliyor. Çocuklar bunu iletki yardımıyla yapabilirsiniz. Bunun için iletkinin orta noktasını açımızın köşesine gelecek şekilde yerleştirdikten sonra yataydaki ışını da 0-180 çizgisiyle hizaladıktan sonra çocuklar bakın zaten diğer ışın 60'ın üzerinden geçecektir. Burada bunun 60 derece olduğunu bu şekilde gösterebiliyoruz. Siz tam 30'un üzerinden geçecek şekilde köşeden geçen bir ışın çizerseniz bu ışın bizim için ne olmuş oluyor? Açıortay olmuş oluyor. Bakın iki tane 30 derecelik açı oluşmuş oldu. 0 ile 30 arası 30 derece, 30 ile 60 arası da 30 derece olmuş oluyor. İşte çocuklar şu turuncu ışın bizim açıortayımız oluyor. Yani çizilen buradaki ışın, ışının üzerinde bir de nokta işaretlerseniz bunu 30 derecenin olduğu yerde işaretlediğiniz nokta olarak düşünün. Burada bir isim verirsek D dersek bir BD ışını elde etmiş oluruz. İşte çizilen BD ışını ABC açısının açıortayıdır. Açıortay açıyı iki eş açıya ayırmaktadır görüldüğü gibi. Burada yandaki KLM açısının ölçüsü 140 derecedir. Bu açının açıortayını çiziniz demiş. Çocuklar bunu da yine kendiniz açı ölçer yardımıyla yapmaya çalışacaksınız. Videoyu durdurup şekli açıyı defterinize çizdikten sonra bu işi yapabilirsiniz. Açıların eş olduğunu göstermek için çocuklar açılara bazı işaretler konulabilir. Yani iki açının eş olduğunu göstermek için bu açıların üzerine bazı işaretler konulabilir. Buradaki şekilde görüyorsunuz. Bakın açıortayı çizdikten sonra şu açıyla şu açı eşit oluyor muydu? Şuradan hemen gösterelim onu. Bakın 30 derece ile 30 derece eşit oluyordu. O halde o iki açının eşit olduğunu göstermek için çocuklar oraya uygun işaretler konabilir. Yani şöyle bir yay çiziyorsunuz açıyı göstermek için. Bakın burada 60 dereceyi göstermek için yay çizmiş. Burada açıyı göstermek için yay çizdikten sonra onun üzerine ikisinin de üzerine birer çizgi çekerseniz o zaman bu açıların eş olduğunu gösterir. Burada A, B, D açısının ölçüsü ile D, B, C açısının ölçüsü birbirlerine eşit olmuş oluyor. O halde BD açıortaydır diyoruz.
Veya bir KLM açısını iki eş parçaya ayıran açıortayımız LN ışını ise bakın şuradaki açıyla şuradaki açı eşit olmuş oluyor. Bunların da yine aynı olduklarını işaretler vasıtasıyla gösterebiliyoruz. Yayla açıyı gösteriyoruz. İçine birer nokta koyarak da bu açıların aynı olduğunu gösterebiliyoruz. Burada şunu söyleyeyim. Şimdi açıortayı çizmenin yolu sadece iletki kullanmak değil, pergel ve cetvel kullanarak da çocuklar açıortay çizilebiliyor. Bunu ayrı bir video olarak bir animasyon videosu şeklinde zaten ekleyeceğim çocuklar bu videonun sonuna. Oradan izleyebilirsiniz. Örneğimizi verelim çocuklar. Bununla ilgili çözümlü örnekler nasıl yapılacak? Yani hesaplamalı örnekler nasıl yapılacak? Bunu verelim. Örnekte ne demiş? Yanda AO doğru parçası diktir. OD doğru parçası şeklinde verilmiştir. AOB açısı 30 derece ve OC ışını BOC açısının açıortayıdır. Buna göre MCOD kaçtır diye sormuş. Evet, verilenleri bir somutlaştırmaya çalışalım. Bakın AO doğru parçası ile bu doğru parçası anlamına geliyordu. Şurası. OD doğru parçası, o da şurası oluyor. Yatay olanı. AO'da dikey olanı. Bunlar birbirlerine diktir diyor. Yani bunların arasındaki açı 90 derece çocuklar. Şöylece yazabiliriz bunu. Şurası 90 derece. BAOB 30 demiş. AOB açısının ölçüsü 30 derece, evet vermiş. OC yani şu ışın BOC açısının açıortayıdır diyor. BOC, BOD demek istemiş herhalde. Burada çocuklar bunu yanlış yazmış. BOD açısının açıortayıdır diyor. Açıortay olduğunu şuradaki işaretten anlayabiliyoruz. Bakın açı işaretinden sonra ikisine de nokta koymuş. Yani şu açı ile şu açı aynı. O halde nedir? Buradaki OC BOD açısının açıortayıdır. O yüzden düzelttim zaten. Şimdi açıortayın özelliği iki açının eşit olmasıydı. Dolayısıyla buradaki açılar da eşit gözüküyor. Buna göre COD yani şu COD şuradaki açı nedir diye soruyor. Şimdi bakın çocuklar bu açının tamamını 90 vermiş. 30'u burada gitti mi? Gitti. O halde şu kısma yani şuradan şuraya kadar olan kısma kaç derecelik bir açı kalır? Bunu bulmak için 90'dan 30 çıkarmamız gerekiyor. 90'dan 30 çıkardığım zaman 60 kalır. Yani şu B'nin olduğu ışından D'nin olduğu ışına kadar olan aradaki açıklık 60 derece. Bunun da açıortayının şu olduğu söylenmiş. Yani bu açı iki eş parçaya ayrılmış. Bunlardan bir tanesini, eş parçalardan bir tanesini soruyor. O halde 60'ı da 2'ye böleceğiz. 60'ı 2'ye böldüğümüz zaman kaç çıkacaktır? Cevabımız 30 derece olarak çıkacaktır. Evet, cevabımız 30'dur. Gördüğünüz gibi.
İnceleyelim bakalım çözümünü. Silip bakalım. Evet. MAOD 90 ve MAOB 30 derece olduğundan ilk önce şu kısmı bulabilmek için 90'dan 30 çıkarıyoruz. 60. OCD BOD açısının, bakın burada düzeltmiş. BOD açısının açıortay olduğu için 60 derecelik açıyı 30 derecelik iki eş açıya bölecektir. 60'ın yarısı 30 olduğundan dolayı o halde COD açısının ölçüsü 30 derece olmuş oluyor. Bir başka örnek çözelim çocuklar. Evet, sıra senden sorularından bir tanesini çözelim. Birkaç tanesini daha doğrusu. Yandaki şekilde A, E, D noktaları doğrusaldır demiş. Evet, şekle baktığım zaman A, E ve D noktaları doğrusaldır diyor. Yani bu doğrusallık demek 3 noktanın da aynı doğrunun üzerinde, yani aynı hizada olduğunu gösteriyor. EB açısı AEC açısının açıortayıdır diyor. Evet, EB açısı AEC açısının, yani şuradaki açının açıortayıdır diyor. Evet, bunlar noktalardan belli zaten. Eş açılar olduğu belli. CED 40 derece. Şu kısım 40 derece. Buna göre BED kaç derecedir diye sormuş. BED dediği çocuklar, gösterelim onu. Şurası yani BED açısı kaç derecedir diye soruyor. Yani şu noktalı açı ile 40 derecenin birleşiminden oluşan açıyı soruyor bize. Evet. Çocuklar ilk olarak doğrusallık özelliğini kullanıyoruz. Madem A, E ve D noktaları doğrusal, o zaman çocuklar burada bir doğru açı söz konusu. Yani şuradan şuraya kadar olan açı bir doğru açıdır. Doğru açının ölçüsü 180 derece olur. Dolayısıyla bunu yazalım. Bize şu açıyla şu açının toplamını soruyor. 40 derece zaten belli ama şu noktalı açıyı bulmamız lazım. Noktalı açıyı da nasıl bulacağız? Açıortaydan yararlanarak bulacağız. Bunun için çocuklar ilk önce o açıortayı verilen kısmın ölçüsünü bulmamız lazım. Bunun için 180'den 40'ı çıkaracağız. 180'den 40'ı çıkardığımız zaman çocuklar 140 kalır. Yani şu AEC açısı dediğimiz açıortayı verilen kısım 140 derece oluyor. Bir parçasını bulabilmek için 140'ın yarısına ihtiyacımız var. 140'ı 2'ye bölüyoruz. 140'ı çocuklar 2'ye böldüğümüz zaman kaç çıkacaktır? 70. Yani açıortay sonucu oluşan noktalı her bir açının 70 derece olduğunu söyleyebiliriz. Yani şurası da 70. Şurası da 70. Bize şu işaretlediğim açı, yani BED açısı soruluyordu. Bir parçası 70, bir parçası 40 olduğuna göre bunu bulabilmek için 70 ile 40'ı topluyoruz. 70 ile 40'ı topladığımız zaman da cevabımız 110 derece olmuş oluyor. Burası umarım anlaşılmıştır. Durdurup çocuklar şekil üzerinde inceleme yapabilirsiniz. Bir başka örneğimiz.
Yandaki şekilde AFE noktaları doğrusaldır. Bakın AFE doğrusal verilmiş. Yani burada da bir 180 derecelik açı söz konusu. Doğru açı söz konusu. FB AFC açısının FB AFC açısının, bakın buradaki çizgilerden belli. FB açısı şuradaki AFB açısının açıortayı. Açıortayı. FD de CFE açısının. FD de bakın noktalı açılar eşit. FD de çocuklar CFE açısının açıortayı. AFB 40 derece olduğuna göre AFB, yani çocuklar şurası 40 derece olduğuna göre, yani bir tane çizgili açımız 40 derece olduğuna göre AFD yani şuranın tamamını soruyor çocuklar bize. Şurayı sileyim, daha net işaretleyelim çocuklar. Şurayı soruyor. AFD dediği burası AFD. Yani A noktasının olduğu ışından D noktasının olduğu ışına kadar olan kısmı soruyor. Şurayı 40 olarak vermiş soruda. A, F, B. Burası 40. Şimdi açıortaydan çocuklar bu çizgili açı 40 ise burası da 40 mıdır? 40'tır. Bir başka bilgi ne dedik? AFE doğrusal. Doğrusal çocuklar şuradaki açının tamamı kaç? 180 derece mi? 180 derece. O zaman 180 dereceden şu 40 ile 40'ın toplamını çıkarsak şuradaki parçayı bulmamız mümkün mü? Yani iki tane noktalı açının toplamını bulmamız mümkün mü? Mümkün. O zaman 180'den 80'i. Niye 80? Çünkü 40 40 daha 80 yapıyor. Bunu çıkarıyoruz. Evvela 40 ile 40'ı topladığımı göstereyim de kafanız karışmasın çocuklar. Yani ilk önce 40 ile 40'ı topluyorum. 80. 180'den 80'i çıkarıyoruz. Neden? Şu iki tane noktanın oluşturduğu açının toplamını bulabilmek için 100. 100'ün yarısı da çocuklar 50'dir. Dolayısıyla buradaki noktalı açılan değerini bulmuş olduk. Burası da 50. Burası da 50. Bize A'nın olduğu ışından D'nin olduğu ışına kadar olan miktar, yani şu kısım soruluyor. Burası da çocuklar dikkat ederseniz 40, 40 ve 50'nin toplamı. Bu üçünü topladığımızda da 40, 40 daha 80, 50 daha cevabımız 130 olmuş oluyor. Evet. Bu soru da bu şekilde çözülmüş oluyor. Açıortayın özelliklerini nasıl kullandığımı görüyorsunuz herhalde. Videoyu durdurup bunu da inceleyebilirsiniz. Yine AGF noktaları doğrusaldır demiş çocuklar. Yandaki şekilde AGF noktaları doğrusaldır.
AGF noktaları doğrusaldır. GB AGC açısının, evet AGC açısının açıortayı. GED, bakın GED DGF açısının açıortayıdır. Açıortay oldukları zaten noktalardan ve çizgilerden belli. Ortada bir parça verilmiş CGD, CGD açısı 80 derece olduğuna göre MBGE, BGE. Çocuklar şurayı soruyor. B'nin olduğu ışından başlayıp E'nin olduğu ışına kadar olan kısım BGE dediği bu. BGE. Şimdi yine burada çocuklar 180 derecelik açıdan yararlanacağız. Madem AGF doğrusal, o zaman şuradaki açının tamamı 180 derece. Bu aradaki açıklık 180 derece. Yani şuradaki açıların tamamının toplamı olmuş oluyor. Çocuklar böyle dıştan almam kafanızı karıştırmasın. Rahat yazabileyim diye bu şekilde alıyorum. İlk olarak ne yapacağız? 180'den şu 80'i atacağız ki iki tane çizginin toplamı ile iki tane noktanın toplamı kaç yapıyor? Bunu bulabilelim. O yüzden 180'den 80'i atıyoruz. 100 kalır. Çocuklar 100 iki tane çizgiyle iki tane noktanın toplamından ibarettir. Bunlara çizgiler için A, A, noktalar için de B, B değerlerini kullanabilirsiniz. Yani iki tane A ile iki tane B'nin toplamı 100 derece eşit. Madem 2A ile 2B'nin toplamı 100 derece, o zaman çocuklar bir tane A ile bir tane B'nin toplamını bulabilir miyiz? Bulabiliriz. Bir tane A ile bir tane B'nin toplamı da 100'ün yarısı olmaz mı? Evet, 100'ün yarısı olur. 100'ün yarısı kaçtır? 50. O halde 1A ile 1B'nin toplamı da 50 derecedir. Bunu niye buluyorum? Çünkü çocuklar bana 1A ile 1B'nin toplamı lazım. Neden? Bize sorulan açı şurası. Ben 1A ile 1B'nin toplamını bulursam buradaki 80 dereceyi de ilave ettiğim zaman buradaki 3 parçalık açının toplamını bulmuş olurum. 1A ile 1B'nin toplamı 50 ise o zaman A 80 ve B'den oluşan açının toplamını bulmak için ne yapmamız gerekir? 50 ile 80'i toplamamız gerekir. Yani bize sorulan A artı 80 artı B 3 parçalık açı. Burada bir tane A ile bir tane B'nin toplamı 50 ise şu ikisinin toplamını 50 yazdığım zaman 50'ye de 80 eklersek cevaba ulaşırız. 50 ile 80'i topladığımız zaman da cevap kaçtır? 130 derecedir. Evet çocuklar, bu sorunun cevabı da yine 130 derece olmuş oluyor. Umarım buraya kadar anlamışsınızdır. Elinizdeki kaynakları kullanarak bunlarla ilgili pekiştirmeler yapabilirsiniz. Şimdi videonun açıortayı ilk anlatmaya başladığım kısımlarında bir şey söylemiştim çocuklar. Açıortayı sadece iletki yardımıyla değil, aynı zamanda pergel ve cetvel yardımıyla da çizebilirsiniz. Şimdi bununla ilgili bir animasyon videom var. Onu izleteceğim çocuklar size. Şimdi animasyon videomuzda çocuklar açıortayın pergel ve cetvel kullanılarak nasıl çizildiğini göreceğiz.
Bunun için animasyon videosuna geçmeden evvel çocuklar pergelinizi ve cetvelinizi hazır bulundurun. Daha sonra çocuklar bu videoyu birkaç defa izleyerek iyice anladığınızdan emin olduktan sonra uygulamasını mutlaka siz kendiniz kağıt üzerinde pergel ve cetvelinizi kullanarak yapın. Şimdi animasyon videosunu açıyorum. İlk önce pergeli açının köşesine koyarak bir yay çiziyor. Daha sonra çocuklar yayın kestiği açının kollarını kestiği noktalara pergelin sivri ucunu yerleştirip pergelin açıklığını biraz azaltıp iki tane yay çiziyoruz. İlk önce E noktasının olduğu yerden bir yay çizdim. Pergelin açıklığını değiştirmeden bu sefer D'yi alıyorum. Bir yay da öyle çiziyorum. İki yayın kesiştiği noktayı K olarak işaretliyorum. En son çizmiş olduğum iki yayın kesiştiği noktayı K olarak işaretliyorum. Yayları kaldırabilirim. Daha sonra açının köşesiyle bu K'yı cetvel yardımıyla birleştiriyoruz. İşte çocuklar bu bizim için açıortay oluyor. Yani OK ışını açıortay. AOB açısının açıortayı OK. Bu açıyı AOK ve KOB olmak üzere iki eş parçaya ayırmıştır deniyor. Konumuzu burada tamamlamış oluyoruz. Hepinize iyi günler diliyorum.